Arkadaşlar e, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, bir önceki Minecraft videosunda bir önceki Minecraft videosunda çatıyı yapmayı unutmuştuk arkadaşlar. Şimdi çatıyı yapacağız. Bu arada videoya başlar başlamaz da reklamı verdi yani. Bu kadar da olmaz ama. Şimdi başlayalım. Başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz biz e, çatıyı yapmayı unutmuştuk. Bir önceki videoyu izlerseniz Minecraft bölüm iki. Orada çatı yapmayı unutmuştuk. Videonun sonunda. Sonra video bayağı uzun oldu diye bitirmiştim. Bu arada arkadaşlar çatı yapım örneği. Çatıyı normal düz yapanlar bu şekilde yapabilir çatıyı. Ama birazcık zahmetli oluyor. Arkadaşlar az önce yine reklam girdi videoya.
Arkadaşlar şimdi çatıyı ben şimdi bitireceğim. Sonra evin içini döşemeye geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çatıyı tamamladık. Bu şekilde oldu. Şimdi evimizi döşeyeceğiz. Böyle büyük bir yatak olsun. Kitaplığımız da burada dursun. Hı. Şimdi başka ne koyalım? Sandık. Sandık önemli. Arkadaşlar bu evi böyle yaptım. Şimdi bu sandığın içini ee, daha sonra dolduracağım. Hatta sandığı birazcık daha büyütelim. İki tane yapalım. Bu sandıkların içini dolduracağım. Ee, yani böyle kılıç, yiyecek, içecek ve birkaç tane işime yarayacak eşyalar koyacağım. Sonra ee, bu haritayı Survivor moduna alacağım. Tabi Survivor modu e, bir sonraki bölümde gelecek. Yine reklam çıktı. Şöyle bir balkon var. Bu arada arkadaşlar P U B G Mobile Lite videosu gelecek bu videodan sonra. Ama bu videoya bayağı bir like bekliyorum. Evet arkadaşlar, zaten çok fazla koyulacak bir şey yok. Yani eşya seçeneği yok daha doğrusu. Alt katı da birazcık koltuk. Koltuk değil aslında bu da. Koltuk yerine kullanacağım. Çünkü koltuk yok. Evet. Tamam. Bu da tamam. Hmm. Evet, bir de şöyle masası koyalım. Bu masasında ne yapacaksam artık ama zırhlarımı şey yapacağım. Evet, doğru. Şimdi ilk önce e, sandıklara e, zırh falan koyacağım. Çünkü bunlar en önemlisi. En önemli olan şeyler. Evet, şimdi bunları gidip yukarıdaki san-, sandığa koyacağım. Çünkü bunlar Survivor modunda çok önemli bir şey.
Kendime de zırh giyeceğim. Ama o zırhın gücü tabi bitecek yavaş yavaş. Buraya koyduğum zırhlar şey olacak. Onları kullanacağım. <sighs> Şimdi Şimdi ben kılıç, bir de zırh giyeceğim. Şimdi ama ilk önce şurada hepsini bir şey yapalım. Bunu da yaptık. Bunu da yapalım. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi kılıcımızı da yapalım. Tamam. Hepsini alalım. Topla topla topla. Kılıcı da al. Tamam. Şimdi gel avatara gel. Ne ya, tipsiz bir şey oldu. Neyse bir şey olmaz. Tip önemli değil. Ah, şimdi birkaç tane küp koyacağım. Yani birkaç tane derken farklı türlerden. Çünkü arkadaşlar e, şey bu tür şeyleri e, şey Survivor modunda bulmak zor. O yüzden koyacağım bunları da sandığa. Elmas yiyecek falan da koyacağım. Burada zırhlar dursun. Kılıcımı niye koyayım? Şimdi farklı küpler koyacağım. Yani arkadaşlar şimdi Survivor modunda her şeyim olsun diyorsanız illa bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten bilmeyen yoktur bunu galiba. Survivor modunda hile. Kapı falan da koyacağım. Sandık da dolmak üzere. Biraz fazla sandık koyacağım. Tamam. Şimdi birazcık da kapı koyalım.
Niye böyle bir tane aldık mı? Şurada iki tane gösteriyor acaba. Tamam, bu sandığa başka bir şey girmez. Doldu zaten. Bunun kapasitesi daha büyük. Şimdi yine reklam çıktı arkadaşlar. Evet, yemek önemli. Yemeği bol koyacağım. Şimdi arkadaşlar burada her şeyi böyle hazırlayacağız. Bir dahaki bölümde Survivor modu gelecek. Haritamızda oyundan çıkmadan önce Survivor modunu alacağız. Tamam. Bu değil. Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki bölümde bakayım. Şu iksirlerden de koyarız bir dahaki bölümde. Hatta şimdi şunu koyayım da. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, buraya kadardı. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar, şey e, bir önceki Minecraft videosunda şuraya iki tane küçük bit bitki dikmiştim. Demiştim ki bunlar kocaman ağaç olacak. Bakın olmuşlar bile. Evet arkadaşlar, görüşürüz.